Dedi ben de biliyorum zaten dedi. Havayla hep ben tutarım.
Hmm.
Havayı yaptık. Bak bir küçük duran kalkıp bahçeye kadar koluna giriyor, çıkarıyor. Üç sefer ben Ayşe ben gidiyorum, ben gidiyorum dedi. Yatırın beni, kaldırın beni dedi. Bir daha yatırdılar. Bu kadar.
Ay.
Son nefes değil mi?
Son nefes.
Hı hı.
Bu kadar. Başka bir şey yok. Bir daha götürdüler. Sonra şey bir daha. Benim ortam çağırdı gene. Babam böyle böyle oldu. Onlar tedarikli gelmişler. iki üç valizle. Aleti taktılar. Dik dik dik. Hep buradan masaj yapıyor. Ama o gittiydim bir kere.
Ya.
Beni oradan aldılar, buraya getirdiler. İkimiz oradaydık. Fehmi ailesi, Pervin de oradaydı. Doktorlar uğraştı uğraştı. Biz amcayı hafif nabız var dediler.
Hı.
Ama o can çıkıyor ama birden gitmiyor kan daha hani soğuyasıya kadar.
Evet, evet, evet. Onlar da görüntüde.
Ha ha ha.
Biz amcayı götürüyoruz dediler. Tekrar götürdüler amcayı. İsmail'i çağırdık, sen küçük kızını. Semra da hasta. Yani yatak döşek hastada. Bu gelemedi. Pervin aradı İsmail'i. Oğlum dedi, üç kişi gelmiş dedi. Bir yandan daha ben tutamam dedi Hüseyin, maşallah benim kiloluydum. Sen de gel de bir tarafını can kurtarana koyuyor. Arabayla geldi çocuk, arabaya koydular hemen can kurtarana tekrar götürdüler. Orada uğraşmışlar, uğraşmışlar. Yetmiş doktor.
Allah ne mutlu.
Tertemiz.
Ama ne kadar güzel ölmüş bak.
Ne güzel.
Tamam.
Ne kadar güzel kavuşmuş. Ne kadar güzel gitmiş.
Evet.
Allah herkese böyle ölüm nasip eylesin.
Amin. Ben hasta olmadıydım da altını temizledim.
Evet.
Kol altlarını temizledim.
Bak bak ne kadar güzel.
Saçlarını kes dedi, saçlarını kestim. Banyosunu yaptırdım. Pırıl pırıl. Oturdum tırnaklarını kestim.
Bak ne kadar güzel. Her şeyde bir hayır var görüyor musun?
Su koydum ben. Tertemiz pırıl pırıl gitti. Neyse Ali de dedi. Tertemiz gitti benim aşkım dedi.
Çok güzel. Allah'ım ne kadar güzel.
Deyince yenge doğru tertemizsin dedi.
Ya.
Yine gitti de.
Niçin kuzum? Hepimizin geçeceği yer orası. Allah tat veresin, avisin kana kana. Çok dediğin gibi bak hiç hiç üzülme.
Sen üzülme bak. Çok güzel. Hepimize Allah'ın böyle bir ölüm nasip eylesin.
Ha, hepimiz sen Allah peygamber sabırlığı versin, alışırsın.
Biz de gideceğiz.